Herkese merhaba. 9-15 Aralık gündüz esmaları ile sizlerle birlikteyiz. Gökyüzü çok yoğun. Hem bir Merkür Retrosu söz konusu, hem ikizlerde gerçekleşecek olan dolunayın etkileri, hem de çok önemli bir günden bahsedeceğiz. Bugün de yapılacak ritüellerden. Gece esmalarında biliyorsunuz ayrıntılı anlatıyorum ve gündüz esmalarında çok vaktinizi almak istemediğim için sadece esmalardan bahsediyorum. Ama gece esmalarını lütfen hakikaten ayrıntılı dinlemenizi, sonuna kadar izlemenizi, her birinde özel bilgiler olduğunu ve bu haftada gizli özel bir gecenin, Kadir Gecesi gibi kıymetli bir gecenin, gökyüzünden nurların, ilmin, bolluğun, bereketin yağdığı bir geceden bahsedeceğiz. Tabii ki onunla birlikte her gecemiz çok kıymetli ama inişli çıkışlı bir hafta, karmaşık bir hafta. Bu karmaşayı kendi lehimize doğru çevirmek adına da esmalarla yine sizlerle birlikteyiz. Pazartesi günü esması ile devam ediyoruz. Esmamız Ya Halık, 731 ebced değeri, yıldızı Güneş ve günü pazar. Yarattığı her varlığın önce kaderini belirleyip sonra yaratan, işlerde üzüntü ve sıkıntılardan kurtulmak, başarılı olmak ve özellikle rahim rahatsızlıklarının şifasıyla ilgili bir esmadır. Rahim yaratıcılıkla ilgili konular, Musavvir ile birlikte Ya Halık da önemli esmalardan birisi. Gece ve gündüz ayrı ayrı esmalarımızı verdiğimiz terkipte okuduktan sonra yoktan var eden olduğunu göreceksiniz ve büyük korumadır. Özellikle pazartesi günü yeni başlangıçlara niyetli olan dostlarımız, arkadaşlarımız için yine burçlarda ayrıntılı anlatıyoruz ama lütfen hepsini dinlemenizi bu hafta özellikle çok tavsiye ediyorum. Çünkü özel bilgiler, özel günler, özel bir haftadayız. Yeni yıla girerken güzel başlangıçlar yapabilmenin de yollarını sizlere anlatıyoruz. Aynı zamanda Ya Halık esması koruma esmalarından biridir. Sizi de bu retronun gerginliğinden, geriden gelen yarım işlerinizin tamamlanmasıyla ilgili koruma altına alacak ve zararsız geçirmenizi sağlayacaktır. Salı günü esması ile devam ediyoruz. Ya Alim esmamız, ebced değeri 150, yıldızı Jüpiter ve günü Perşembe. İlmi sonsuz, her şeyi hakkı ile bilen, İlim zenginliğine ulaşıp marifet sahibi ve alim olmak için kalpleri çeken tılsımlı bir esma olduğunu her zaman söylüyoruz. Ya Vedud o kadar çok okurlar ki ama aslında Ya Alim esması kalpleri birbirine yaklaştırandır. Anlattığımız gibi gece esmalarında salı gününün enerjisi de gizli saklı olayların ortaya çıkması, öğrenmeyle ilgili geçmişle bağların ve bilgilerin ortaya çıkmasıyla yine önemli sayılabilecek günlerden bir tanesi. Lütfen esmamızı çekelim. Çarşamba günü esması ile devam ediyoruz. Ya Latif esmamız ebced değeri 99. Yine açıklayacağım, yine söyleyeceğim. Bazı yerlerde 129 geçer ama El Latif, Ya Latif ebced değerini değiştirir. Hangisi içinize siniyorsa lütfen o şekilde çekin. Yıldızı Venüs ve günü Cuma'dır. Lütuf ve keremi sonsuz kullarına ihsanlar ve faydalar bağışlayan, dileklerin olması, kısmet ve rızkın açılıp artması için ve en önemlisi aldığımız nefesle ilgili. Çünkü hayatta en büyük hediye aldığımız nefes. Nefes bitiyorsa hayat bitiyor. Gelse hediye ne olacak? Gelmese ne olacak? O yüzden nefes hakikaten önemli bizim için diyebiliriz. Yine sevgili dostlar, özellikle bu hafta geçmişten gelen bazı burçlar için özellikle hediyeler söz konusu, fırsatlar söz konusu. Dileklerin olmasıyla eğer uzun süredir uğraştığınız çalışmalarınız varsa bunları kazanca döndürebileceğinizi de söylemek istiyoruz. Ama sıfırdan aklıma bir fikir geldi deyip bir başlangıç yaparsanız çok da retroda doğru bulmuyoruz. Ama hafta Güneş Şiron etkileşiminden dolayı şifaya açık bir hafta. Her alanda, ilişkilerde, aşkta, işte, kariyerde, fiziksel olarak rahatsızlıklarda önemli derecede şifa bizlerle birlikte. Ve Perşembe günü esması ile devam ediyoruz. Esmamız Ya Gafur. 1286 ebced değeri, yıldızı Güneş ve günü Pazar. Ama biz sabah ya da ikindide okuyabiliyoruz. Yani güneş saatini hesaplamanıza gerek yok. Sabahtan ya da ikindi vakti okumanız yeterli olacaktır. Kullarının suç ve günahlarını meleklerini bile yazmadan unutturan, günahların affedilmesi ve kötü ahlaktan korunmak için bu hafta egolarımıza yenilebiliriz. Özellikle öfke, kin duyguları, dürtüsel duygular, aşırı kıskançlıklar ya da baskılar yaşayabiliriz, yaşatabiliriz. O yüzden çok dikkat etmeli ve bu tarz kötü enerjilerden kendimizi korumamız gerekiyor. Ve Cuma günü esması ile devam ediyoruz. Esmamız Ya Şekir. 526 ebced değeri, yıldızımız Güneş, günümüz Pazar.
Kendi hoşnutluğu için yapılan işleri fazlasıyla mükafatlandıran, talihin açılması, mevcut nimetlerin şükrünü eda ve bol rızık elde etmek için önemli esmalardan biridir. Şükretmek hem kalbi rahatlatır, hem ruhu rahatlatır, hem de bolluk bereketimizi arttırır. Var olana şükretmek, yeni gelecekleri davet etmekle eş anlamlıdır. O yüzden özellikle hayatımızın bütün alanında Ya Şekir, Ya Şekür ile hangisini söylerseniz, bunu çok defalarca anlattım. Diğer eski videolardan izleyebilirsiniz. Talihim yok, şanssızım diyorsanız, talihinizin açılmasını istiyorsanız, elinizdeki nimetlerin kadrini kıymetini bilmek istiyorsanız Ya Şekir esmasını lütfen hayatınıza katın. Ve cumartesi gece esmalarında o kadar çok anlattım ki, hatta ritüel verdim. Çok önemli bir gün. Ay Aldebaran kavuşumu, sabit yıldızı kavuşumu ile bolluk bereket enerjisi, inanılmaz gökyüzünde büyük bir kapı açık. Dua kapıları açık. Kadir Gecesi ayarında özel bir gece söz konusu. Gündüz etkileri de öğlen saatleri arasında 14.30'a kadar devam eden bir enerji var. Yüksek bir enerji. Bu saatler içerisinde ne yapılması gerektiğini zaten gece esmalarında anlattım. Lütfen oradan takip edin ve tüm sevdiklerinizle paylaşın. Onlar da bu özel günden ve geceden yararlansınlar. Dilekleriniz gerçekleşsin. Kün feyekün ile Allah bütün dualarınızı kabul etsin. Bu bolluk bereketten yararlanmak, bunu da arttırmak amacıyla esmamız Ya Vehhab. 196 ebced değeri, yıldızımız Venüs, günümüz Cuma. Nimetleri bol ve karşılıksız bağışlayan, sıkıntısız, rahat bir hayat sürmek ve kalp damarlarının tıkanmaması için önerilen esmalardan birisidir. Sevgili dostlar, bu özel günde ve gecede sadece kendinize değil, tüm herkese, uluslara, dünyaya, insanlara, hatta tüm canlılara dua etmeniz size çok daha büyük bir enerjiyle dönüş sağlayacaktır. Dualarınızda bizleri de eksik etmemeniz dileğiyle diyelim. Ve pazar günü ile sonlandırıyoruz haftayı. Esmamız Ya Veli. 46 ebced değeri ama çarpı 46 ile 2116 adet okunmasını tavsiye ediyoruz. Yıldızı Mars, günü Salı. Pazar günü de bu bolluk bereket enerjisi devam ediyor.
Bütün mahlukatla dost ve her işte Allah'ın yardımını istemek için özellikle okunan esmalardan biridir. Dost olmak aslında önce Allah'la, sonra kendinle dost olmak, sonra da tüm canlılarla dost olmak inanılmaz bir kapı açacaktır. Kendinizi sevmekten geçen yolda insanları da sevmeye başlayacaksınız diyebilirim. Artık son dönemlerde yollarda, berilerde hep kavgalar, kıyametler, ikinci sayfa haberleri, cinayetler, tacizler o kadar çok ki ben yine söylemekten vazgeçmeyeceğim. Çocuklarımızı lütfen koruyalım ve onları Allah'ın koruması altında tutmaya çalışalım. Mümkün olduğu kadar elimizden geleni yapalım. Kimseye güvenip çocuklarınızı emanet etmeyin. Ya da okula gönderiyorsanız lütfen takibini yapın. Çocuklarla ilgili riskler hala bitmedi. Lütfen koruma altında tutun çocuklarınızı. Bir haftanın daha sonuna gelirken özellikle cumartesi gününü çok iyi değerlendirmenizi hepinize çok tavsiye ediyorum. Gece esmalarında tüm ayrıntılı bilgileri verdik ve sevdiklerinizle lütfen paylaşın. Ne kadar çok paylaşılırsa bu enerji o kadar büyüyecektir. Ritüelleri de lütfen sonuçlarını eğer fırsatınız olursa yazın. Sevgiler, hoşça kalın.